Ve işte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başarılı kadınlarından bir diğeri. Kendisini mesleğine adamış bir hekim ve cesur, kararlı, tuttuğunu koparan bir siyasetçi. Lefkoşa'da doğan ve üniversiteye kadar olan eğitimini burada tamamlayan Sibel Siber, 1977 yılında kazandığı İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra Şişli Etfal Hastanesi'nde iç hastalıkları dalında uzmanlığını tamamlar ve daha sonra Kıbrıs'a dönerek muayenehane açar. 25 yıl aktif hekimlik yapar. Mesleğine aşkla bağlı kalır hep. Hastalarıyla ilişkisi doktor-hasta ilişkisinin çok ötesindedir. Onların kardeşidir, dostudur, annesidir. Sibel Siber mesleğini aşkla sevmektedir ve işleri son derece yoğundur, ancak memleketin sağlıktan başka sorunları da vardır. Bir başka deyişle vatanının dış politikası hiç de sağlıklı değildir. Ve bu hünerli, duyarlı hekimin uzun yıllardır tedavi bekleyen bu konuya el atması da bir yurttaşlık görevidir. Sibel Siber kendisini adeta politikanın içinde bulur.
77 yılıydı. Cerrahpaşa'yı bitirdikten sonra 83 yılında mezun oldum. Sonra Şişli Etfal Hastanesi'nde iç hastalıkları uzmanı oldum. İhtisasımı orada tamamladım ve ülkeme döndüm. O zaman muayenehane açarak çalışmaya başladım. Yaklaşık 25 yıl aktif hekimlik yaptım. Dahiliye hekimi olarak çok yoğun çalıştım. Çok severek mesleğimi sürdürdüm. Hani mesleğini sevmedi, politikaya atıldı diye bir düşünce oluşmasın. Gerçekten çok çok severek mesleğimi yaptım ve hastalarımla da ilişkilerim çok iyiydi. Sadece hasta doktor ilişkisi değil, hastalarımla kardeş oldum, dost oldum, akraba oldum. Çok sıcak ve samimi ilişkiler kurdum. Ama biliyorsunuz biz bu küçük adada sorunlarla yaşayan bir halkız. 50 yıldır çözülmeyen Kıbrıs sorunu var.
Genç bir doktorken aldığı bir bursla Amerika Birleşik Devletleri'ne giden Siber, oradaki meslektaşlarının siyasete olan ilgisizliğini çok yadırgar. 2009 genel seçimlerinde Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden aday olan Sibel Siber milletvekili seçilir. Artık yeni bir kulvarda mücadele verecektir Doktor Siber. Çok geçmeden büyük bir onuru, bir büyük sorumluluğu omuzlarında taşımaya başlar. 2013 yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk kadın başbakanı olmuştur Sibel Siber. Çok uzun bir dönem olmamasına karşın Sibel Siber'in başbakanlığı Kuzey Kıbrıs için hünerli ve duyarlı kadın elinin ülke siyasetine damgasını vurduğu, olumlu izler bıraktığı bir dönem olmuştur.
Yıllar önce çok genç bir doktorken burs alıp Amerika'ya gitmiştim. Fulbright bursu. Ve orada dikkatimi çeken bir şey olmuştu. İşte doktor odası var, doktorlar bir araya geliyorlar. Her şeyi konuşuyorlar ama siyasetin yaşamlarında olmadığını. Halbuki bizde meslek grupları bir araya geldiği zaman işte 3-5 konuşmadan sonra söz dönüp dolaşıp bir ucundan mutlaka siyasete giriyor. Yani bu farkı gayet net gözlemlemiştim. Dolayısıyla 2009 genel seçimlerinde Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden milletvekili adayı oldum ve kazandım. O zamandan beri milletvekili olarak çalışıyorum. Geçen yıl 2014'te, 2013'te ilk kadın başbakan olarak görev yaptım. Siber hükümeti döneminde. Kısa bir dönem olmasına rağmen farklı bir dönem oldu. Halkımızda büyük heyecan yarattı, umut verdi. Çünkü insana dair konuları ele almıştık. İnsanlarımızla paylaşarak, bir diyalog kurarak, özellikle Bakanlar Kurulu öncesi ve sonrası neler yapacağımızı anlatarak iletişim içinde bir görev yürüttük. Ve çevreye duyarlılık, insana duyarlılık, geçmiş dönemi sorgulama gibi önemli, farklı bir icraat dönemimiz oldu. Ve bu halkımızda büyük bir güven yarattı. Büyük bir hoşnutluk yarattı. Ve şunu memnuniyetle söyleyebilirim ki görevimiz biterken hemen hemen bütün gazeteler Siber hükümeti devam etsin. Biz çok memnunuz. Özellikle halktan gelen duyumlar ve halkla yapılan röportajlar bunu gayet açık ve net bir şekilde belirtti. Bu bir onurdur.
2015 Nisan ayında gerçekleşen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de bu kez Kuzey Kıbrıs'ın ilk kadın cumhurbaşkanı olmaya adaylığını koyar Sibel Siber. Röportajı gerçekleştirdiğimizde çekişmeli bir seçim sürecinin ortasındaydık ve kendisine bu çok anlamlı girişiminin nedenini sorduk.
Özellikle kadının siyasette çok az olduğu, görünür olmadığı ülkelerde bir kadının cumhurbaşkanı olması toplumsal cinsiyet eşitliği açısından da çok önemli bir mesaj olacak. Orta Doğu'da hiçbir kadın cumhurbaşkanı olmadı şimdiye kadar. O yönden de ayrı bir önem taşıyor. Bir de Birleşmiş Milletler'in 1325 sayılı kararı var. Bu kararda özellikle uyuşmazlık olan ülkelerde çözüm masasında, müzakere masasında kadının önemine vurgu yapılıyor. Ve bizim ülkemizde maalesef müzakere masasında hiç kadın olmadı.
Sibel Siber, kadının siyasetteki yerine ilişkin önemli tespit ve önerilerde bulunuyor.
Biz diyoruz ki kadın Görev verildiğinde, görevi aldığında başarılıdır. Ama tabii ki siyasette erkek egemen bir siyaset anlayışımız vardır ve uzun yıllar siyasetin üst kademeleri veya siyasi partiler erkeklerin elinde olmuştur. Şimdi bunun aşılması ve kadının da bu yarışta kendini gösterebilmesi için kota uygulaması olması gerekiyor bir süreliğine. Bu şekilde bu arayı kapatıp kadının siyasette görünür olmasını sağlayacağız. Şu anda bizim 50 milletvekillik meclisimizde 50 milletvekili var. Maalesef 4 tane kadın milletvekili.
Toplumsal yaşamda pek çok engelle karşılaşan kadınların durumu acaba Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde farklı mıydı?
Bizim ülkemizde eğitime çok önem veren bir halkız ve çok ilginçtir. Üniversitede okuyan kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından daha fazladır. Lisede eşittir. Öğretmenler %60'ın üzerinde kadındır. Hakimlerin %70'i kadındır. Doktorlarda oran hemen hemen eşittir. Yani birçok meslek grubunda özellikle üniversite eğitimi veya üniversite sonrası doktora gibi eğitim isteyen birçok eğitim dalında kadınlarımız erkeklerle eşittir. Hatta çoğu yerde daha öndedir. Fakat bu eşitlik nerede bozuluyor? Eşitlik üst kademe yöneticiliğine gelince göremiyorsunuz. Mesela hiçbir siyasi parti başkanı kadın değil. Bu çok ilginçtir. Veya üst kademede kadın üst kademe yöneticiliğinde kadını çok az görebilirsiniz. Hiçbir belediye başkanı kadın değil. O yüzden bir yerde hata var işte. Yani bir yere kadar geliniyor ve orada duruyor.
İşte bu kritik nokta, yani kadının etkinliğinin nispeten eksik olduğu alanlar, Sibel Siber'in bayrağı ele alıp öne çıktığı alanlar olmuş. Kadın aleyhine eşitsizliğin olduğu alanlarda kadını eşit kılmaya adeta and içmiş Sibel Siber.
Bunun için uğraşacağız. Yoksa gerçekten kadın erkek eşitliği açısından, fırsat eşitliği açısından eşitiz. Yani eğitimde de, işe başvuruda da, işe alımlarda da bir fark göze çarpmıyor. Ama işte en çok göze çarpan üst kademe ve siyasetteki kadının yeri düşük. Cumhurbaşkanlığı da tabii bizim için çok önemli. Cumhurbaşkanlığı Kıbrıs için iki anlam taşıyor. Bir tanesi işte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak toplumun halka ilgilendiren sorunları da çözüm üretici çalışmalar yapmak ve bir de müzakerecilik görevinde bizi etkin kılmak.
Görünür olmamızı sağlamak.
Bu dönem seçilemedi Sibel Siber. Belki bir sonraki seçimlerde kendisini Kuzey Kıbrıs'ın Cumhurbaşkanı olarak göreceğiz. Kim bilir? Ama ne olursa olsun o önemli bir mücadelenin öncülüğünü yapan bir kadın önder olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk kadın başbakanı ve ilk kadın cumhurbaşkanı adayı olarak tarih sayfalarında yerini aldı zaten.